Merhaba sevgili koçlar. Duygusallık ve kişisel gururla ilgili konular iş hayatınızda güçlü biçimde ön plana çıkabilir. Bunları olumlu motivasyona dönüştürmeye çalışın. Karar alırken mantığınızı ön plana çıkarın. Bugün on dört Kasım iki bin on dört Cuma, Venüs günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen ay son dördün fazında olacak. Bir süredir üzerinde çalıştığımız bazı iş ve projelerimizde şartlar daha belirgin hale gelebilir, sonuç alabiliriz. Aslan Burcu'ndaki Jüpiter, Akrep Burcu'ndaki Güneş'le kare açı yapacak. Kendimizi ortaya çıkarma ve dikkat çekme isteğimiz yoğunlaşırken, yaşamın keyifli ve eğlenceli yönlerine doğru da çekilebiliriz. Fazla özgüven, gurur ve kibir yaratabilir. Aşırı iyimserlik ve cesaret fazla risk almamıza da neden olabilir. Kişisel zevkler, yeme, içme ve para harcama dürtülerimizde aşırıya kaçabiliriz. Çevremizden ve sevdiğimiz kişilerden aşırı ilgi ve sevgi bekleyebiliriz. Sahip olduklarımız yetersiz gelebilir. Özel ilişkilerimize sahiplenici, kıskanç ve talepkar olmamız da mümkün. Duygusal dengemizi korumaya çalışmalıyız.